Bugün sözümüze, sohbetimize konu olan ayet de hitap ayetidir. Ve bu hitap özellikle mümin olduğunu ifade eden, beyan eden, İslam dairesinde olmayı kendine izzet bilen, mümin olma vasfıyla hem Rabbine güvenen hem çevresindeki insanların güvenini elde etmiş olma vasfını taşıyan müminlere hitap ediyor. Ve buyuruyor ki Bismillah. Ya eyyühellezine amenuttekullah hakka tukatih. Ey iman edenler, Allah'tan korkun, Allah'tan. Ve gerektiği gibi korkun. Allah'a karşı sorumluluklarınızı bilin. Bu sorumluluklarınızı yerine getirme çabası içerisinde olun. Allah'ın peygamberi aracılığıyla size iletmiş olduğu hududun dışına çıkmayın. Haramı haram bilin, haramdan kaçının. Helali helal bilin, helalle yetinin. Allah'ın emirlerini semi'na ve ata'na deyin, işittik ve itaat ediyoruz deyin. Baş tacı yapın. Hayatınızı Allah'ın size peygamberi aracılığıyla tebliğ ettiği ve onun elçisinin de bir örnek olarak nasıl uyguladıysa uyguladığı gibi hayatınızı Allah'ın dininin ölçüleri içerisinde şekillendirin.